Ses ses ses, pazartesi salı ses deneme. Şimdi size Dxomark'la ilgili bazı gerçekleri açıklamak istiyorum. Şöyle ki günlerdir yaptığım testlerde biliyorsunuz Dxomark tarafından birinci seçilmiş bir kamerayla Dxomark tarafından 24 mi 28. mi kaçıncı sırada olduğunu bilmediğim bir kameranın kıyaslamasını yapıyordum. Burada çok fazla isim vermek, isimlere değinmek istemiyorum. Çünkü aslında bizim için isimlerin çok da fazla bir önemi yok. Benim görmüş olduğum kadarıyla sokakta ben fotoğraf çekerken, telefonların incelemesini yaparken "Aa, bu Dxomark birincisi telefon mu?" diye bana gelen iki kişi var. İzmit'te de bir kişi var. Yani telefon o kadar çok popüler, o kadar çok meşhur oldu ki DxoMark'ın zirvesine yerleşmesiyle, biliyorsunuz bir hafta önce çıkmadan önce de başka bir telefon vardı. Şimdi burada 2017'de aslında Dxomark'ın çok fazla sansasyona, çok fazla hileye, hurdaya karıştığıyla ilgili haberler vardı. Bunları hatırlamayan arkadaşlar olabilir. Fakat bunlara değinmeyeceğim. Çünkü bunlar spekülasyon. Yani bazıları doğru, bazıları yanlış olabilir. Kesin bir yargı vermek zor. Fakat ben şimdi size elimde belgelerle, delillerle sonuçlarını göstereceğim. Mesela ilk fotoğrafımıza geldiğimizde görüyorsunuz. Sol tarafta S24 Ultra'nın fotoğrafı, sağ tarafta P70 Pure 70 Ultra'nın fotoğrafı. İki fotoğraf da kabul edilebilir mi? Evet. İki fotoğraf da güzel mi? Evet. Fakat sol taraftaki fotoğraf aslında amiyane tabirle daha sinematik. Gerçekten hani sinematik kelimesinin tam anlamı işte burada karşımızdaki fotoğraf. Sağ taraftaki fotoğraf ise daha HDR, daha karanlıklara aydınlatma yönelik, daha parlak, daha satüre bir fotoğraf. İkisi de güzel mi? Evet. Hangisi daha doğru derseniz ortamda bulunan bir kişi olarak, yani bizzat orada bu fotoğrafları çekmiş birisi olarak ikisinin de doğru fotoğraf olduğunu asla söyleyemem. Zaten bu fotoğraf en tartışmalara yönelik sürekli anketi tekrar tekrar paylaşmamı sağlayan, hani vardı ya bir tane anket, sürekli %50 çıkıyordu. En sonunda değişti. Anketin bitimine doğru anket değişti. Orada bana sitem eden arkadaşlar da oldu. Anketler bitmeden sonuçları paylaşsaydın da biz de hangisine oy verdiğimizi bilseydik diyen arkadaşlar oldu. Onlar da haklı olabilir bir taraftan. Bir taraftan da şöyle, bu anketler bitecek, sonuçlanacak ki ben de bu videoyu hazırlayayım. Yani o yüzden anketlerin bitmesini bekledim. Fakat şimdi sağ taraftaki Huawei'in fotoğrafına baktığımızda burada detaylar çok daha fazla ortaya çıkıyor. Sol taraftaki S24 Ultra'nın fotoğrafına baktığımızda ise detaylar biraz daha kaybolmuş. Çünkü aslında daha olduğu gibi göstermeye çalışmış S24 Ultra. İlk fotoğrafımızda %49'a %51'lik, yani 13 puanlık bir farkla S24 Ultra kaybediyor. Hangisi daha güzel, hangisi daha doğru diye benim için sorarsanız bak yine ikisi de %50 %50 olarak yine ben de ikiye bölünürüm. Kendi içimde öyle bir fotoğraf. Çünkü ne bu kadar, ne soldaki kadar karanlık ne sağdaki kadar renkli bir gökyüzü vardı o gün. İkinci fotoğrafımıza geçiyorum. Ya bu fotoğraf çok tartışmaya açık. Neden? 69'a 31 S24 Ultra kazanmış. Fakat gökyüzünün güzelliğine, maviliğine bakar mısın? Gökyüzü gerçekten o kadar mavi değil. Ama bu bizi şuradaki şöyle bir tartışmaya çıkartıyor. Yani yolun sonunda, günün sonunda baktığın zaman şöyle bir tartışma ortamına ulaşmış oluyorsun. Gerçek fotoğraf, doğal fotoğraf ya da gerçekçi görünen fotoğraf kimin umurunda? Bugün hepimiz sosyal medyaya içerik üretiyoruz. Sen mesela çıkıp şimdi desen ki ben sosyal medyaya içerik üretmiyorum abi. Ben müşteriye çalışıyorum. O müşteri de senin çektiğin fotoğrafa kaç kişinin baktığıyla ilgileniyor. Yani günün sonunda her zaman zaten sen sağdaki fotoğrafı alsan da soldakine zaten saturasyon vererek çevireceksin. Çevirmiyorsan da hata yapmış olursun. Çünkü %69'u 142 kişiye 309 kişi soldaki fotoğrafı seçmiş. Yani senin de sosyal medyada soldaki fotoğrafı paylaşman, soldaki fotoğrafı çekmen lazım. Dxomark'ın ben adil olduğunu düşünüyorsan bile, Dxomark'ın doğal olan fotoğrafa oy verdiğini, puan verdiğini düşünüyorsan bile, bak adil olduğunu varsayıyorum. Sağdaki fotoğrafı seçmesi ne kadar doğru? Bizim burada totale oynamamız gerekiyor. Artık senin bir tane doğru kişinin beğendiği fotoğraftansa 5 milyon kişinin beğendiği fotoğrafı piyasaya sunman gerekiyor. Ben doğru fotoğrafı çekeceğim dersen sinek avlarsın. Burada bir tek P70 Ultra'da söyleyeceğim, bak detayları dikkatle bakarsanız S24 Ultra'da biraz daha soft, Pura 70 Ultra'da biraz detaylarda clarity var gibi geldi. Tek söyleyebileceğim eksi o olur. Bir sonraki fotoğrafımızda ise burada ciddi bir fark var. %77'ye %23 S24 Ultra burayı temiz clear win almış. Yani neden almış? Asıl Pura 70 Ultra'nın incelemesinde söylediğim muhabbet. Pura 70 Ultra 10x'te fotoğrafta ve videoda çok da başarılı değil. Tele lensine çok da girmenizi asla ve asla önermiyorum demiştim. Ve burada da o ortaya çıkmış oluyor. Bu aslında bu fotoğrafta çok daha fazla değinecek bir şey yok. Bir sonraki fotoğrafımıza geçiyorum. Burada Ultra Wide'da yani yine %78'e %22 S24 Ultra kazanmış. Dersiniz ki bana şunu diyebilirsiniz. Sağ taraftaki fotoğraf daha doğru. Sol taraftaki fotoğraf daha yanlış. Sol taraftaki daha yanlış fotoğrafı 385 kişi beğenmiş. Sağ taraftaki daha doğru fotoğrafı pardon 106 kişi beğenmiş. Yani burada yine totale oynamamız gerektiği için aslında soldaki sizi rahatsız ediyor mu? Hanginizi rahatsız ediyor? Yorumlarda benimle fikirlerinizi paylaşın. Soldaki fotoğrafı direkt posta yönelik. Hani bana en çok gelen şikayet şu oluyor. Mesela fotoğrafı çekiyorum. Ben onu işlemek istemiyorum diyor, tamam mı karşı taraf? Tamam, işleme. Yani sen bir profesyonelsin ve senin çektiğin şeye, fotoğrafa, videoya bir işlem yapman senin için aslında bir sıkıntı olmamalı. Yani bu senin işin. Hadi başkası olsa, normal bir tüketici olsa, normal bir üretici olsa ya da eyvallah dersin ki abi adam color yapmak istemiyor, uğraşmak istemiyor, saturasyon bile vermek istemiyor, white balance'ı bile değiştirmek istemiyor. O adam haklıdır. Ama burada mesela hiç işlememeye yönelik bir fotoğrafı ortaya çıkardığı için ki ben asla hiçbir fotoğrafa dokunmadım. Sol tarafta rahat bir şekilde, hatta bulutlardaki detaylara bakarsan S24 Ultra'da çok daha fazla detay var. Pura 70 Ultra Wide'da bak, bu Ultra Wide'da çekilmiş bir fotoğraf. Onu da şuradan göstereceğim size. Bak, detaylar kaldırım taşlarında yok. S24 Ultra'da ise biraz daha detaylar var. Yani o Ultra Wide'ın da zaten incelemede söylemiştim. Bir tık sıkıntılı gibi geldi bana ama bilmiyorum, belki yazılım güncellemesiyle düzelir. Şimdi bir sonraki fotoğrafımıza geldiğimizde burada 3 tane teyzemiz oturmuş, çekirdek mi çitliyordu, bir şey yapıyordu. Bu wide açıyla çekilmiş, yani 1x lense çekilmiş bir fotoğraf. Bu fotoğrafın yani aslında kabaca bu fotoğrafları hangisiyle çekildiğini insanlar tahmin edebilirdi detaylı incelemeyi izleselerdi. Çünkü ben söyledim ki orada Pura 70 Ultra'nın 1x'i biraz daha dar, S24 Ultra'nın 1x'i biraz daha geniş demiştim. Eğer incelemeyi izleyen arkadaşlar bu ankete katılmış olsaydı buradan doğru fotoğrafları seçebilirdi. %73'e %27 sol taraf S24 Ultra galibiyeti sırtlamış. Biraz önceki söylediklerimle aynı muhabbet. Bulutlardaki detaylar mesela en basitinden. Ya da renkler. Ya yine bak aynı şeyi söylüyorum. Diyebilirsin ki S24 Ultra'nın renkleri doğal değil. Kimin umrunda? Sen tık tık bastığın anda sana galibiyeti getirecek daha güzel bir fotoğrafı ortaya çıkartıyorsa ki DxoMark'ta gerçek görüntüyü vermediği için 28. sıraya koyuyorsa S24 Ultra'yı, who cares? Not me yani. Şimdi teyzelerimize buradan geçiyorum. Böylece geçmiş oluyorum. Şimdi geliyoruz bir tane 10x fotoğrafımıza. 10x fotoğrafımızda bir önceki 10x'e nazaran burada şöyle bir fark olduğunu tahminen düşünüyorum. Sol taraftaki fotoğraf biraz daha sıcak tonlarda olduğu için muhtemelen daha samimi, daha sıcak gelmiş olabilir. Fakat sağ taraftaki fotoğrafa baktığımızda ise tekerlerde bak, gördüğün gibi tekerlerde biraz detay var, ufak ufak detaylar var. Ama hoş bir fotoğraf. Bence ikisi de gayet başarılı sonuç çıkarmış. Şöyle bir detay ekleyebilirim. Bak, yaklaşıyorsun fotoğrafa. Ya fotoğrafı kim bu kadar büyütecek bu arada, değil mi? Bu da bence büyük bir kolpa. Bu kadar %500 fotoğrafı yaklaştırıyor, işte bakıyor. Daha fazla detay var falan diyor ya. O da bence biraz fake geliyor ama çünkü sen fotoğrafı tam ekran paylaşıyorsun. Kimse bu kadar crop atıp paylaşmıyor. Sadece burada bir kıyas yaptığımız için gösteriyorum. Mesela tekerlerin altına baktığında burada biraz doku eksik ama S24'te biraz daha temiz. Bunu birazdan biraz daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Ama burada yani şu yüzden gösteriyorum. Fotoğrafın geneline de etki ediyor. Sağ taraftaki bir tık daha böyle yağlı boya hissiyatı verirken sol taraftaki fotoğraf biraz daha düzgün yani temiz. DSLR'la çekilmiş hissiyatı. Ya no istediğin şey o DSLR'la çekilmiş hissiyatı biraz veriyor. Bu kadar da temizlememek lazım. Şimdi bu fotoğraf benim için çok tartışmalı. Ben kendi içimde bu fotoğrafla tartıştım yani. Ben kendim kendimle Yarıştım bu fotoğrafta. Yarıştım ne demek ya? Kapıştım. Şöyle ki hatta kutuya göndermiştim. Onunla da biraz konuşmuştuk. Şöyle bir fark var bu fotoğrafta. Ya ikisinde de yapay zeka özellikleri komple kapalı. Samsung'da yapay zeka komple kapanmıyor. Minimuma indiriliyor görsel zeka. Pure 70'te tamamen kapanabiliyor. Fakat bu fotoğrafta 58'e 42 Samsung kazanmış. Çünkü bak söylüyorum. Çok net bir şekilde söylüyorum. Yakınlaşıyorsun. Yakınlaşıyorsun. Ya kimse bu kadar fotoğrafı yaklaştırmıyor dedim değil mi? Evet. Ama bu genelde etkileyen bir şey olduğu için uçağın yüzeyine baktığında hiçbir zaman doku yok. Deminki muhabbet mesela. Taşlardaki muhabbet. Doku yok. Ama bak Samsung'a geliyorsun. Noise var. Biraz daha doku var. Biraz daha zorlasın aslında neredeyse yazıyı okuyacaksın. Noise reduction tamamen kapanmış. Sen görsel zekayı kapattığında kapanmış. Daha doğal, daha gerçek hissiyatı verirken sağ taraftaki uçak fotoğrafı biraz daha mekanik hissiyatı veriyor. Şimdi bir sonraki fotoğrafa geçtik. Gece fotoğrafı. Ultra Wide'da Huawei'in bir tık daha başarısız olduğunu söylemiştim. Zaten 479'a 59 oyla biraz geride kalmış. Ey DxoMark, sorarım sana. Ben çünkü Huawei'de bu ya şey hatasını, flare hatasını çok fazla gördüm. iPhone serilerinde de var bu. Bir tık kaliteli lensten kaçma durumu. Yani en üst düzey lens değil de o zaman böyle lensteki inanılmaz bir flare yapıyor. Zaten konserlerde falan, hatta stada gittiyseniz özellikle ışığa doğrulttuğunuzda böyle görürsünüz. Yukarıda 8 tane ışık varsa aşağıda 8 tane ışık yansır. Senin lensinden yansır. Yani bunu gördüğümüz için muhtemelen ki büyük bir oyla sol taraftaki fotoğrafımız kazanmış. Şimdi %25'e %75 ile Samsung S24 Ultra'nın kaybettiği gece fotoğrafı. Burada kaybetmesinin temel sebebi sağ taraftaki Huawei'mizin 1 inç sensörünün burada çok güzel bir şekilde işi kurtarmış olması. Yani sağ taraf tertemiz. Clearly win. Temiz kazanç. Yani <clears throat> alnının akıyla bu yarışmadan galip çıkmış. Herhalde ben kadrajımı tutturamadım. Ne olduysa orada da bak sağ tarafa Huawei biraz daha dönmüş. Yani bir tık daha geniş gibi kalmış. Enteresan bir şekilde. Ama yani yine detaya inelim. Zaten anlarız detaydan. Telefonlarımı karıştırdım, karıştırmadım mı? Sol tarafta bak noise var, detaylar var. Sağ tarafta yutmuş. Tamam, sağ taraf Huawei doğru. Şimdi bu bana çok enteresan geliyor abi. Ben bu fotoğrafı kendim oylayacak olsaydım ben bak şahsen tüm samimiyetimle söylüyorum, sağ tarafa oy verirdim. Ama burada sol taraf S24 Ultra'nın kazanmış olması gerçekten bana çok garip geliyor. Sağ taraftaki fotoğraf daha Temiz, daha çok dokulu, yani 1 inç sensörün yine ana sensörümüzün çok kuvvetli çıktığı fotoğraflardan biri değil mi? Yani yorumlarda benimle fikirlerinizi paylaşın. Gerçekten merak ediyorum. Eğer sağ taraftakine çok enteresan. Bence sağdakinin çok temiz bir şekilde bu galibiyeti alması gerekiyordu gibi geliyor. Ama detay desen var. Çünkü 1 inç sensörle çekildi. HDR desen var. 1 inç sensörle çekildi. Biraz da insanlar acaba şey mi düşündü? Biraz önceki konuştuğumuz muhabbetteki gibi daha sol taraftaki doğal mı duruyor? Sağ taraftaki daha mı mekanik duruyor acaba? Hani gölgeleri de açtığı için ekstradan falan. Acaba dedim. Şu an sadece tahmin yürütüyorum. O kadar ama bak sağdaki yine bir tık daha dar. Sol taraftaki yine bir tık daha geniş. 1 inç sensör 27 milim bence güzel çalışıyor. Vallahi onunla bir inç sensörüne benim diyecek lafım asla yok. Bak bu fotoğrafa da şaşırdım. En başlarda sol taraftaki ileride gidiyordu. Allah Allah dedim. Sağ taraftaki daha güzel bence diye düşünürken sağ taraftaki öne geçti. Huawei burada %56'ya %44'lük bir farkla öne çıktı. Yani 1 inç sensörün gece özellikle devreye girdiği pozisyonlarda, sahnelerde Huawei öne çıkıyor. Ama işin içinde 1 inç yoksa Huawei GG ya da gece değilse, özellikle sabahsa. Yani şimdi burada DxOmark'a ne kadar güvenilir? DxOmark'a ne kadar güvenmeliyiz? Gerçekten bu ciddi başlı başına bir tartışma konusu. Yani DxOmark'ın testleri genelde daha doğal, daha insan teni normal. Yani abi yapay zeka, uzay çağı falan filan işte daha güzel görüntünün peşindeyken bu fotoğrafların yani bak kaçında 8'e 3 Samsung S24 Ultra kazanmış. Ve bunun daha şeyi de vardı hatırlarsanız bir önceki videoda. Ters ışık testi, video performans testi, ön kamera testinde zaten patates. Mesela gece yaptığım video testinde bak bir tane kamerayı kaldırıyorum ya, o videoda mesela sol taraftaki renklerin bir kısmı yoktu. Yani Samsung tarafından üretilmiş ya da satüre edilmiş resimler. Fakat oylamaya baktığında ise %81'e 19 kazanmış Samsung. Yani burada hangisinin gerçek olduğu çok mu önemli? Sen paylaşım yapıyorken güzel olanı paylaşmak peşinde değil miyiz? Yani burada bilmiyorum, bence DxOmark işi GG saçmalık. Siz de tabii ki benimle fikir ve görüşlerinizi paylaşırsanız sevinirim ama mesela gece yaptığım yürüyüş testinde bak %86'ya 14. 86'ya 14. Ciddi bir skor, ciddi bir fark. DxOmark'a ne kadar güvenmeliyiz ya da ne için güvenmeliyiz? Ya da DxOmark'ın amacı ne? Bunları yaparkenki amacı ne? Bunları gerçekten fikir ve görüşlerinizi benimle paylaşırsanız sevinirim. İstiklal Marşı ve kapanış. Na, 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 na.